Beyond Two Souls'ta 2. bölüm. İlk görüşme. Bakalım bu kızın ne tarz güçleri var? Nereden gelmiş bu güçler? Aiden. Şuraya gitmemiz isteniyor anladığım kadarıyla.
Stop it, Aiden. It's your fault we're in trouble, so cut it out.
<laughs> Oo.
He's replacing Dr. Matthews. He's the one who's going to be taking care of you from now on. He seems really nice.
Çıkalım.
Go on, he wants to meet you. Go on, hurry up. I'll be right here, sweetheart.
Nereye gidiyoruz? Gideyim mi? Gideyim mi? Gideyim mi? Gidiyorum. Oo. Sen kimsin?
Jodie, he's waiting for you.
Ha. Tamam. Aiden'la gitmiyormuşuz. Normal kendimiz gidiyormuşuz. Her şeyi alıştık tabii şey yaptırmaya. Burada ne yazıyor bakayım? Okusana kızım. Oku, ilim, irfan öğren.
Hello, Jodie. Come in.
Hello canım. Tabii ki, tabii ki.
My name is Nathan. Nathan Dawkins. I thought it would be a good idea for us to have a little chat, get to know each other a little better. That is, if it's okay with you, of course.
Olur. Nereye oturuyoruz? Buraya mı oturuyoruz? Ha bir dakika, şunu gördüm. Tamam, yerine koy. Milletin eşyasını karıştırma be. Ama çocuğum olabilir o kadar şey. Ha canım. Sor bakayım sorunu.
Jodie, my job is to study
Kayıt cihazı var orada.
strange events and then try to explain them.
İlginç.
Like the things that happen around you, right, Jodie?
Hı hı.
Your mother tells me you have an invisible friend.
Aynen. Var öyle biri.
This friend, has he been with you a long time?
Vallahi bilmiyorum işte.
Since you were born? Is he a ghost?
İşte bilmiyorum. Bilsem.
Or a spirit of someone who passed away?
Can you draw it for me?
Bir ben var benden içeri. Çiz ulan hadi bakalım. Karısıyla çocuğunun resmi var. Nedense dikkatimi o çekti. Onu da bana çizdirmesinler bir zahmet. Kendileri çizsinler şimdi. Acaba nasıl bir resim çizecek? Kızın dirseğinde yara izi var be.
Mind if I take a look?
Bak tabii bak. Bak koçum bir yol göster bakayım. Belki sen bana bir yardımcı olursun ya.
So, this thing is your friend, and he's connected to you with some kind of cord.
Nedir bu kızın?
Is he here right now?
Evet. İstiyorsan gelsin.
Can you tell him to do something?
<laughs> Burada bir şey derdim de neyse. <laughs> Yok bilgisayara zarar vermeyeyim lan. Bilgisayar pahalı şimdi başımıza bela çıkmasın ha. Gördün mü koçum? Böyle bir şey işte.
You tell him what to do, and it happens.
I don't tell Aiden what to do. No one does. He's like a lion in a cage. We're tied together. He can't go away.
Oha.
That makes him really angry.
Niye?
It's not my fault. I want him to leave too. It can be really scary sometimes.
Did he do that to you?
Vay babam vay.
No, that was the monsters.
Ne canavarı. Şşt, bak küçücük kıza ulan. Yapılır mı lan? Şuna bak ah canım ya. Kız senin gözlerini seveyim ben. Çocuk olunca dayanamıyorum abi. Çocuklar benim kriptonitim. CIA aha tamam. Ya ne işim var benim CIA'de? Takılayım abi.
Koş koş. Yat kalk bölük çök. Türk askerine benzer mi lan? Bunlarınki hoşaf askerlik.
It's your room. This is where you'll study and sleep for the next 3 years. Your training starts tomorrow at 5 a.m. Don't be late.
Benim burada ne işim var? Bayağı büyümüşüm. Pantolon da şekil. Saçlar falan. Hayda yaylalar yaylalar. Bizim kız aşıktır dilo dilo yaylalar. Ah düştüm. Koş koş. Komşu kızını zapt eyle. Ha. Hop. Koş koş koş. Of. Niye kafayı oraya gömdüysek sıçrayabilir aslında oradan şeyden. Ama bu Pettannon sahasına benzemiyor ya. Ha böyle.
Find your grip. Use your momentum to swing across.
Koş koş.
Hurry!
Koş koş. Hadi lan hadi. Oh lan şükür.
That's it, Holmes. Come on! I haven't got all day.
Amma uğraştırdı ha. Gel. Hop bak elim kötüdür. Hop. Sağla mı yapıyoruz ha? Neye basacağız şimdi? Ha. Sağ analog hepsi. Ha eğil. Güzel. Ne sandın koçum? Aha. Aha. Çok erken. Ulan var ya ben burada çok dayak yerim ya. Analoglar daima.
Let's start again.
Ha, bir daha baştan başla. Döv oğlum beni, ağzını burnunu kır. Ne uğraşıyorum benimle? Ah.
Al tepik.
Let's start again.
Haydi baştan. Sabaha kadar oynarız. Bir daha yaptırtma bak. Rica edeceğim. Sıradaki. Koy kafayı, ağzını yüzünü kır.
Take cover. Aim, shoot. Advance to the next cover. Got it?
Gayret. Daha nasıl yapacağız? Hop. Dur. Şey yaptık. Şimdi siper aldık. Şunu da tamam. R1 ile sonra koyduk, tamam. Güzel. Diğer tarafa. Bildiğin savaş eğitimi alıyoruz şu an. Dur kal orada.
Go, go, go!
Koş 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 koş. Şimdi çal.
Cover! Fire! Come on!
Tamam güzel. Koş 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 koş. Pat. Oğlum benden CIA ajanı falan olmaz ya. Çat.
Good.
Lan neresi good lan? <laughs> Bir de bana sor. Kızım kopya çekme bak. Yaz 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 yaz. Olmuyor. Şimdi R1 ile basacaksın. Sonra hop. Tamam. NK hiç bilmiyorum lan. 1 eşittir K. Acayip şeyler bunlar.
Excellent, Jodie.
Oho.
Okay, recruit. Now get rid of those oil drums.
Eyvallah hocam, eyvallah.
Hacı ben niye bunları dinliyorsam onu da anlamış değilim yani. Ulan. Ha bir dakika dur. O şeyi full ayarladım ya. Şunu biraz 55 yapalım. Şunu da kapalı yapalım. Çok acayipti yani. Oraya geçene kadar bayağı uğraştım. Oyuna devam et. Ben bununla Aiden'la bunları dağıtabilirim ya.
Good. Let's keep going.
Beni bildiğin mal gibi kullanıyorlar. Aha şimdi kavga edeceğiz. Hadi canım. Koca adama minnacık kız. Güzel. Aha. Ulan hep dayak yiyoruz şurada ya. Güzel. Al tepik. Oy. Saf saf sırıtıyor. Eğil eğil eğil. Oha. Geri zekalı eğil dedik o kadar.
Keep your fat ass down!
Bak kardeşim ayıp oluyor. Bizi bayanız yani. Ne biçim.
Keep up!
Bu ne lan? Sen bir pettanton gör de o zaman görürüm ben seni orada İrlanda masası, İtalyan çukuru.
Move it, recruit!
Koş koş koş.
It's not a fucking Sunday stroll!
Uğraşıyoruz ulan uğraşıyoruz bir sus. L1 R1 L1 Sonra tekrar R1. Ya yavrum ey. Koş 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 bas bas bas. Aha. Aa, ayağıma kramp mı girdi?
Hadi bakalım inşallah hadi. Analoglarla oynamak ne kadar sıkıntılı ya. Ha. Ya benim için öyle hakikaten. Aha Aiden doktorumuz da var. Çek. 4 5 6. Öyle yan gelip yemeğe benzemez. Haydi bakalım. Aha. Ne oluyor lan? Oy. Al. Kaç lan? Aha. Aha. Bırak lan elimi bırak. Utanmıyor musun lan?
Take a knee, compose yourself, and go again.
İkisi birden geliyor be. Öh. Minnacık kıza. Kız geberdi. Aha. Şimdi bu gerçek operasyon herhalde. Yok. Hedef talim mi? Ha, kırmızı bayrak. Koş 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 koş. Evet güzel. Çat R ile vurayım mı? Şimdi Aiden'ı kullan. Tamam güzel. Hadi orada bir şeyler var. Bak bakayım ne var orada. Hadi. Bekle bekle bekle. Hop. Şşt. Aha, koydum gitti. Silah varsa silahını alalım. Dur. Koş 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 koş.
Şurada bir dikkat dağıtalım. Bu herif harbi gerizekalı. Beni göremiyor mu şimdi bu? Dibindeyim lan. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hah. Şimdicik. Güzel. Aiden. Sıra sende bebişim. Kendi adamlarını mı bayıltıyor lan? Bu nasıl bir enayilik ya? Aiden'la ben bunların ümüğünü sıkabilirim. Şahsen. Koş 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 koş. Oradan mı görüyor? Yapma canım. Şimdi bunun dikkatini dağıtacak. Buradan. Aha. Oy, hastasın sen. Eve git koçum. Ha, herif bayıldı la. Bir daha mı dikkatini dağıtacağız? Ya boşver dur.
Bang.
Ah yapma be.
Fuck. Do we have to spend the whole fucking night here?
Hem de <coughs> neyse. Uğraşıyoruz ulan işte, ne yapalım?
Again.
Ey yavrum ey. Tamam anladık. Hop. Çatırt.
Tamam, bunu da indirdim. Şşş, ses yapma. Geç şuraya, pus. Sen miydin lan bana artistlik yapan? Tamam. Başka kimse var mı lan burada? Hah. Bayrak nerede? Hah.
Not bad, Jodie.
Aha.
But if this wasn't an exercise, you'd be dead by now.
Ya öldür kurtulalım zaten, böyle hayat yaşamaz.
This wasn't an exercise. You wouldn't even be able to open your big mouth, Ryan.
Ya.
Congratulations, Operative Holmes. You made it. Welcome to the agency.
Thank you, sir.
Yeah, Jodie. Welcome to the agency.
Hey, looks like you made it. Job, Jodie. Congratulations.
Ha canım, ha canım ha. İyi, süper. Oğlum analoglar ne kadar zorluyor insanı ya. İlginç. Mesela burada dursun. Dur. Dur oğlum dur. Ha. Evet dostlar. Ciddi anlamda analogların beni zorladığı bir bölümdü. Orada bayağı takıldım ama sonrasında geçtim şükür. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.